Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda on ikinci sözü seslendireceğim. on ikinci sözde Kur'an'ın hikmet ve faziletini felsefenin hikmetiyle mukayese ederek izah ve ispat eder. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime hikmet nasip edilmişse doğrusu büyük bir hayra mazhar olmuştur. Bakara suresi iki yüz altmış dokuzuncu ayet. Kur'an hakimin mukaddes hikmetiyle Allah'ı tanımayan felsefenin kısaca karşılaştırması, Kur'an hikmetinin insanın şahsi ve toplum hayatına verdiği terbiye dersinin gayet kısa bir özeti ve Kur'an'ın başka ilahi ve beşeri sözlerden üstün taraflarına bir işarettir. Bu sözde dört esas var. Birinci esas, Kur'an hikmetiyle felsefe ve bilimin farklarına şu temsili hikayenin dürbünüyle bak. Bir zaman hem dindar hem gayet sanatkar meşhur bir hükümdar Kur'an hakimi manalarındaki kutsiyete ve kelimelerindeki mucizeliğe yakışır bir yazıyla yazmak, o mucizelerle dolu beyan abidesine harika bir suret giydirmek ister. İşte o nakkaş zat Kur'an'ı çok hayret verici bir Kur'an'ı çok hayret verici bir tarzda yazar. Yazısında bütün kıymetli cevherleri kullanır. Hakikatlerinin zenginliğine, çeşitliliğine işaret etmek için harflerin bazıla, bazılarını elmas ve zümrütle, bir kısmını inci ve akikle, bir kısmını pırlanta ve mercanla, bir kısmını da altın ve gümüşle yazar. Hem harfleri öyle bir tarzda süsleyip nakşeder ki, okumayı bilen bilmeyen herkes o yazıyı hayranlık ve takdirle seyreder. Bilhassa hakikat ehlinin nazarında o görünüşteki güzellik, Kur'an'ın manasındaki gayet parlak güzelliğe ve şirin zinetlere işaret ettiğinden o yazı pek kıymetli bir antika olmuştur. Sonra o hükümdar şu sanatlı ve nakışlı Kur'an'ı yabancı bir felsefeciyle Müslüman bir alime gösterir. Onları hem tecrübe etmek hem de mükafatlandırmak için her biriniz bunun hikmetine dair bir eser yazınız diye emreder. Önce o felsefeci, sonra da Müslüman alim ona dair birer kitap yazar. Fakat felsefecinin kitabı yalnız harflerin nakışlarından, birbirleriyle münasebetlerinden, vaziyetlerinden, cevherlerinin mahiyetinden bahsedip bunları tarif eder. Manasına hiç ilişmez. Çünkü o yabancı adam Kur'an harflerini okumayı bilmez. Hatta o sanatlı, o sanatlı, zinetli Kur'an'ın bir kitap olduğunu ve manalar ifade ettiğini anlamaz. Ona nakışlı bir antikaymış gibi bakar. Zira Arapça bilmese de çok iyi bir mühendis, güzel bir tasvirci, mahir bir kimyager, sarraf bir cevher ustasıdır. İşte o adam eserini bu sanatlara göre yazar.
Müslüman alim ise kitaba baktığı vakit anlar ki o, kitab-ı mübindir, Kur'an hakimdir. İşte bu hakperest zat ne görünüşteki süslere önem verir ne de harflerin nasıl nakşedildiğiyle ilgilenir. Öyle bir şeyle meşgul olur ki öteki adamın uğraştığı meselelerden milyonlarca mertebe daha yüce, daha kıymetli, daha hoş, daha şerefli, daha faydalı ve daha kapsamlıdır. Çünkü o alim nakışların perdesi altındaki kutsi hakikatlerden ve nurlu sırlardan bahseder. Bu şekilde gayet güzel, mübarek bir tefsir yazar. Sonra ikisi de eserlerini götürüp o şanı yüce hükümdara arz ederler. Hükümdar önce felsefecinin eserini alıp bakar, görür ki o kendini beğenmiş ve tabiata kul olmuş adam, çok çalışmış fakat Kur'an'ın hakiki hikmetini yazmamış, hiçbir manasını anlamamış, hatta her şeyi karıştırmış, ona karşı hürmetsizlik ve edepsizlik etmiş, hakikatler kaynağı olan Kur'an'ı manasız harflerden ibaret zannederek, mana yönünden kıymetsiz sayıp hor gördüğünden o hikmet sahibi hükümdar da eserini başına vurur ve onu huzurundan kovar. Sonra hakperest ve ince manaları gözeten alimin eserine bakar, görür ki bu gayet güzel ve faydalı bir tefsir, gayet hikmetli ve yol gösterici bir eserdir. Aferin, barekallah der, işte hikmet budur, ilim ve hikmet sahibi bunu yazana derler. Öteki adam ise haddini aşmış bir sanatkardır. Ardından hükümdar eserine bir mükafat olarak o alime tükenmez hazinesinden her bir harfine karşılık on altın verilmesini buyurur. Eğer bu temsili anladıysan bak hakikatin yüzünü de gör. Hikayedeki o zinetli Kur'an şu sanatla yaratılmış kainattır. O hükümdar sonsuz hikmet sahibi varlığı ezeli olan Cenab-ı Hak'tır. O iki adamdan iki ilki Allah'ı tanımayan felsefeyi ve onun takipçilerini temsil eder. Diğer adam ise Kur'an ve talebelerini. Evet, Kur'an'a hakim, büyük bir Kur'an hükmündeki şu kainatın en yüce tefsircisi ve en beli tercümanıdır. O Furkan'dır ki şu kainatın sayfalarında ve zamanın yapraklarında kudret kalemiyle yazılan yaratılış kanunlarını cinlere ve insanlara ders vermiş, ders verir. Hem her biri manidar birer harf olan varlıklara manay harfi nazarıyla, yani onu sanatla yaratan zat hesabına bakar. Ne kadar güzel yapılmış, ne kadar güzel bir surette yaratıcısının güzelliğini işaret ediyor der. Ve böylece kainatın hakiki güzelliğini gösterir. İlmi hikmet dedikleri felsefe ise kainatı, kainat kitabının harfleri hükmündeki varlıkların süslerine ve birbiriyle münasebetlerine dalmış, sersemleşmiş ve hakikatin yolunu şaşırmıştır. Şu yüce kitabın harflerine manayı harfiyle, yani Allah hesabına bakmak gerekirken öyle yapmayıp manayı ismiyle, yani her şeye kendisi için bakar, her şeyden öyle bahseder, ne güzel yapılmış demek yerine ne güzeldir der, onu çirkinleştirir. Böylece kainatı kıymetsiz görüp kendinden şikayetçi yapar. Evet, dinsiz felsefe hakikatsiz bir safat, bir safsatadır ve kainatı hor görmedir. İkinci esas, Kur'an-ı Hakim'in hikmetinin insanın şahsi hayatına verdiği ahlak terbiyesiyle felsefenin verdiği dersin karşılaştırılması. Kur'an-ı Hakim'in hikmetinin karşılaştırması. Felsefenin halis talebesi bir firavundur. Fakat menfaat için en kıymetli şeye ibadet eden zelil bir firavundur. Menfaat gördüğü her şeyi kendine Rab tanır. Hem o dinsiz felsefe talebesi asi ve inatçıdır fakat bir lezzet için sonsuz zilleti kabul eden miskin bir asidir. Kıymetsiz bir menfaat için şeytan gibi insanların ayağını öpecek, menfaat için şeytan gibi insanların ayağını öpecek kadar alçalan bir inatçıdır. Hem o dinsiz talebe zorba bir mağrurdur fakat kalbinde dayanak noktası bulamadığı için aslında gayet aciz ve kendini beğenmiş bir zorbadır. Hem menfaatine düşkündür, sadece kendini düşünür. Bütün gayreti nefsinin, midesinin ve bedeninin heveslerini tatmin etmek ve topluma ait bazı menfaatler içinde şahsi menfaatini aramak olan hilekar bir bencildir. Kur'an'ın halis talebesi ise bir kuldur fakat yaratılmışların en üstünü bile, yaratılmışların en üstününe bile ibadete tenezzül etmez. O cennet gibi çok büyük bir mükafatı dahi ibadetin gayesi kabul etmeyen aziz bir kuldur. Hakiki Kur'an talebesi mütevazıdır, halim selimdir fakat yaratıcısından başkasının karşısında eğilmeye, onun izni olmadan iradesiyle tenezzül etmez. Hem fakir ve zayıftır, fakrını ve zayıflığını bilir. Fakat Maliki Kerim'inin ona hazırladığı ahiret servetiyle gönlü toktur ve efendisinin sonsuz kudretine dayandığı için kuvvetlidir. Yalnız Allah için, onun rızası için, fazilet için amel eder, çalışır. İşte Kur'an'ın verdiği terbiye ile felsefenin dersi arasındaki fark, iki talebenin kıyaslanmasıyla anlaşılır. Üçüncü esas, felsefe ile Kur'an hikmetinin toplum hayatına verdiği dersler. Felsefe toplum hayatında dayanak noktasını kuvvet kabul eder, hedefi menfaat bilir, hayat kanununu mücadele sayar, toplumları bir arada tutan bağın ırk ve menfi milliyetçilik olduğunu iddia eder. Bunların neticesi ise nefsin heveslerini tatmin ve insanın ihtiyaçlarını artırmaktır. Halbuki kuvvetin hususiyeti ve gereği tecavüzdür, menfaatin gereği her arzuya yetmediğinden üstünde boğuşmaktır, mücadele düsturunun gereği çarpışmaktır, ırkçılığın gereği tabiatında başkasını yutarak beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir insanlığın saadeti yok olmuştur. Kur'an hikmeti ise dayanak noktasını kuvvet yerine hak kabul eder, gayede menfaat yerine lezzeti ve Allah'ın rızasını tanır, hayatta mücadele kanunu yerine yardımlaşma düsturunu esas alır, toplumlarda ırk ve milliyet yerine din, sınıf, vatan bağlarını kabul eder, gayesi nefsin heveslerinin haddi aşmasına set çekmek ve ruhu yüksek meziyetlere teşvik etmektir. Ulvi hislerini tatmin ederek insanı kemal vasıflarına ulaştırır, insan eder. Hakkın gereği ittifaktır, faziletin gereği dayanışmadır, yardımlaşma düsturunun gereği birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin gereği kardeşliktir, samimiyet ve beraberliktir. Nefsi gemleyip bağlamanın ve ruhu yüksek vasıflara kamçılayarak serbest bırakmanın neticesi ise iki cihan saadetidir. Dördüncü esas, Kur'an'ın bütün ilahi kelamlar içinde yüceliğini ve bütün sözlere karşı üstünlüğünü anlamak istersen şu temsile bak. Birincisi, bir sultanın iki çeşit konuşması, iki tarzda hitabı vardır. Biri, sıradan bir memuruyla basit bir iş için hususi bir ihtiyaca dair has bir telefonla konuşmasıdır. Diğeri geniş saltanatının ünvanıyla, hilafetinin yüce namıyla, her yeri kuşatan hakimiyeti itibarıyla emirlerini yaymak ve göstermek maksadıyla bir elçisi veya büyük bir memuru vasıtasıyla haşmetini gösteren ulvi bir fermanla konuşmasıdır. İkincisi, bir adam elindeki aynayı güneşe tutar, o aynanın büyüklüğünce yedi rengi içeren bir ışığa sahip olur. Güneşle o ölçüde münasebet kurar, sohbet eder, o ışıklı aynayı karanlık evine veya dam altındaki bağına tutsa ışıktan güneşin kıymeti ölçüsünde değil, o aynanın kapasitesi kadar faydalanabilir. Bir başkası ise evinden veya bağının damından geniş pencereler açar, gökteki güneşe doğru yollar yapar, hakiki güneşin daimi ışığıyla konuşur ve hal diliyle onunla şöyle minnettar bir şekilde sohbet eder. Ey yeryüzünü ışığıyla yaldızlayan ve bütün çiçeklerin yüzünü güldüren dünya güzeli, göklerin nazlısı nazenin güneş. Onlar gibi benim evciğimi ve bahçeciğimi de ısıttın, ışıklandırdın. Halbuki aynaya sahip olan öteki adam böyle diyemez. Onun aynasında kayıt altındaki güneşin ışığı ve tesiri sınırlıdır. O kayda göredir. Kur'an'a işte bu iki temsilin dürbünüyle bak ki onun mucizeliğini göresin ve kutsiyetini anlayasın. Evet, Kur'an der ki eğer yerdeki ağaçlar kalem, denizler mürekkep olsa ve Cenab-ı Hakk'ın kelimelerini yazsalar bitiremezler. Şimdi şu sonsuz kelimeler içinde en büyük makamın Kur'an'a verilmesinin sebebi şudur. Kur'an ismi azamdan ve her ismin en yüce mertebesinden gelmiştir. Hem bütün alemlerin Rabbi oluşu itibariyle Allah'ın kelamıdır. Hem bütün varlıkların ilahı unvanıyla onun fermanıdır. Hem göklerin ve yerin Halık'ının hitabıdır. Hem onun mutlak rububiyeti yönünden bir konuşmasıdır. Hem her şeyi kuşatan saltanatı hesabına ezeli bir hutbedir. Hem engin rahmeti noktasında Rahman'ın lütuflarının yazılı olduğu bir defterdir. Hem uluhiyetin haşmetinin yüceliği itibariyle kısımlarının başında bazen şifre bulunan bir haber mecmuasıdır. Hem ismi azamın katından indirilip arş-ı azamın bütününü kuşatan, teftiş eden hikmetli mukaddes bir kitaptır. İşte bu sırdandır ki Allah kelamı ünvanı tam bir liyakatle Kur'an'a verilmiştir. Diğer ilahi kelamların ise bir kısmı has bir itibarı, küçük bir ünvanı ve hususi bir ismin sınırlı tecellisini barındırır. Has bir rububiyet, hususi bir saltanat ve rahmetle görünür. Hususiyet ve kuşatıcılık yönünden dereceleri farklıdır. Çoğu ilham da bu kısımdandır fakat dereceleri çok çeşitlidir. Mesela en küçüğü ve basiti hayvanların mazhar olduğu ilhamlardır. Sonra sıradan insanların ilhamları, ardından meleklerin, sonra da evliyanın ilhamlarıdır.
Ondan sonra ise büyük meleklerin mazhar olduğu ilhamlar gelir. İşte şu sırdandır ki kalbin telefonuyla Cenab-ı Hakk'a vasıtasız yakaran bir veli, haddeseni kalbi an Rabbi, yani kalbim benim Rabbimden haber veriyor der, alemlerin Rabbinden haber veriyor demez. Kalbim Rabbimin aynasıdır, arşıdır der, alemlerin Rabbinin arşıdır demez. Çünkü kabiliyeti kadar yetmiş bine yakın perdeden her birinin kalkması ölçüsünde hitaba mazhar olabilir. İşte bir padişahın yüce, salta, yüce saltanatının şanıyla çıkan fermanı, sıradan bir adamla basitçe konuşmasından ne kadar yüksekse ve gökteki güneşin ışığından, bereketinden istifade, aynadaki yansımasından istifade etmekten ne derece çok ve üstünse, Kur'an-ı Azimüşşan'da bütün sözlerin ve kitapların o ölçüde üstündedir. Kur'an'dan sonra ikinci derecede mukaddes kitapların ve semavi suhufun mertebeleri ölçüsünde üstünlükleri vardır. Onlar da o üstünlük sırrından hissedardır. Eğer cinlerin ve insanların Kur'an'dan süzülüp gelmiş olmayan bütün güzel sözleri toplansa, yine Kur'an'ın kutsi mertebesine yetişemez, ona benzeyemez. Eğer Kur'an'ın ismi azamdan ve her ismin en yüce mertebesinden geldiğini bir parça anlamak istersen Ayet-el Kürsi ve indehu mefatihul gayb ayeti, Kulillahümme malikel mülk ayeti, Yuğşil leylen nahare ve yetlubu hesisen ve şems ilahir ayeti, Ya erdubla'i ayeti. Ayetler meali, görünmeyen gayb aleminin anahtarları onun katındadır. En'am suresi elli dokuz. De ki ey mülk ve hakimiyet sahibi Allah'ım, Ali İmran yirmi altı. O Allah ki geceyi durmadan onu kovalayan gündüze bürür, güneş, ay ve bütün yıldızlar hep onun buyruğu ile hareket eder. Araf elli dört. Ey yer suyunu tut, ey yer suyunu yut ve sen ey gök suyunu tut. Hud suresi kırk dört. Ve yine diğer ayetlerin de meallerini arz etmek istiyorum. Yedi kat gök, dünya ve onların içindeki her şey Allah'ı takdis ve tenzih eder. İsra suresi kırk dört. Ey insanlar, hepiniz öldükten sonra dirilmek, diriltmek bir tek şeyi diriltmek gibidir. Lokman suresi yirmi sekiz. Biz emaneti göklere, yere, dağlara teklif ettik. Ahzab suresi yetmiş iki. Gün gelir gök sayfasını tıpkı katibin yazdığı kağıdı dürüp rulo yapması gibi düreriz. Enbiya suresi yüz dördüncü ayet. Yine Zümer suresinin altmış yedinci ayetinde ama onlar Allah'ın kudret ve azametini hakkıyla takdir edemediler. Ona layık hürmeti gösteremediler. Halbuki bütün bir dünya kıyamet günü onun avucunda, gökler alemi de bükülmüş olarak elinin içindedir. Haşir suresinin yirmi birinci ayetinde eğer biz bu Kur'an'ı bir dağın tepesine indirseydik onun Allah'a hürmeti sebebiyle başını eğip parçalandığını görürdün. İfadelerine bak.
Gibi ayetlerin külli kuşatıcı yüce ifadelerine bak. Hem başlarında sebbeha, elhamdülillah veyahut yusebbihu bulunan surelere dikkat et ki bu büyük sırrın parıltılarını göresin. Hem surelerin başındaki elif lam mimlere, elif lamlar, elif lam ra'lara ve hamimlere bak ki Kur'an'ın Cenab-ı Hak katındaki önemini bilesin. Eğer şu dördüncü esasın kıymetli sırrını kavradıysan, peygamberlere vahyin çoğunlukla melekler vasıtasıyla geldiğini ve ilhamın vasıtasız olduğunu anlarsın. Hem en büyük velinin hiçbir peygamberin derecesine yetişememesinin sırrını öğrenirsin. Hem Kur'an'ın azametini, kutsiyetinin izzetini ve mucizeliğinin yücelik sırrını idrak edersin. Hem miracın lüzumunun sırrını, yani ta göklere, Sidretül Münteha'ya, Kab-ı Kavseyne gidip Ekrabu ileyhi min hablil verid olan Zat-ı Zülcelal'e münacatını arz ederek göz açıp kapayıncaya kadar geri dönmenin hikmetini anlarsın. Evet, ayın ikiye yarılması nasıl ki bir peygamberlik mucizesidir. Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam peygamberliğini cinlere ve insanlara göstermiştir. Miraç da onun kulluğunun bir mucizesidir. Cenab-ı Hakk'ın Habibi olduğunu ruhanilere ve meleklere göstermiştir. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi kema yeliku bi rahmetike ve bi hurmetihi amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.